Giga Hanım neredesiniz? En son buradaydınız. Heh, burada. Gel bakayım. Gel gel gel. Yakalayabileceğim mi? Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İsa, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birçok şey yapacağız. Uzun bir video olmasını istiyorum açıkçası. Çünkü yaklaşık bir haftadır video atmadım. Şimdi sizlere içeriği iyi olan bir tane video hazırlamak istedim. İnşallah beğenirsiniz. Videoya başlamadan da bir beğeni, bir like, bir yorum veya abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Öncelikle dart yapacağım. Bunun için bana narkotik lazım. Narkotik için de narkoberi topluyorum. Bir tık uzun sürüyor bunlar. Buraları böyle pıt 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 hızlandıracağım. Su hayvanı eğitmeyi düşünüyorum bugün. İnşallah. Kaç bölümdür söylüyorum söylüyorum. Daha bir şey eğitemedik. Ardından yine dropları gezeceğiz. Droplara bakacağız. Ne çıkıyor ne çıkmıyor. Tabii her zamanki gibi deli gibi farm yapacağız. Bu işin bir gerçeği yani. Bunu kaçınılmaz gerçek. Her neyse. Deinonychus breed'ine başlamak istiyorum artık. Yani bunlara da başlamam lazım. O da yine videomuzun içerisinde olacak. Sizleri de çok bekletmeden haydi videoya geçelim. Farmımızın ardından şu drop'a bir bakayım. Bu 100 gün serisindeki olan drop mevzusuna döndüm gene ya. Hiçbir şey çıkmıyor, kafayı yiyeceğim. İzlemeyenler de kanaldan bu videoya ulaşabilirler arkadaşlar. 100 gün serisi çektim Island'da. Ve gayet keyifli bir videoydu. İzlemenizi tavsiye ederim. Her neyse reklamı geçelim şimdi. Reklamın sırası değil. Şimdi narkoberileri topladık. Narkotikleri yapacağım. Ardından da dart falan yapmam lazım. Bir tane Rex görmüştüm. Onu almaya çalışıyorum aslında ama bulabiliriz inşallah. Bulamazsak da sağlık olsun. Şu ana kadar teminlediğimiz hayvanlar burada görebilirsiniz. Dart, dart, dart. Tamam, dartlarımız hazır. Güzel, 190 tane. Bu bayağı işimizi görecek bu arada. Base'imin en güzel avantajlarından biri metale yakın olması, suya yakın olması ve suda aynı zamanda şey de çıkıyor bu arada. Silika incisi de çıkıyor. Bu yönden çok şanslıyım. Drop'a da yakın, Giga Spawn'a yakın, ondan sonra ejderlerin olduğu yere de yakın. Obelisk'e de yakın. Boss için lazım olacak bize bunlar hep. Hani o yönden bayağı avantajlı bir konumdayız açıkçası. Çayımı yudumlarken güzel güzel farm yapıyorum. Tek başına sıkıcı oluyor bu arada. Eğer hani birlikte oynamak isterseniz yani yerel sunucu açıp birlikte oynayabiliriz bu arada. Hani 100 gün serilerini tek kişi değil de iki kişi de yapabilirim. Ya bunun için katılmak isteyen olursa yorumlara yazabilir. Oradan da iletişime geçeriz. Metal farmının ardından bir bakayım etrafa neler var neler yok. Geçen bölümde gördüm mü gösterdim mi bilmiyorum. O gösterdiğim Rex'i bulmaya çalışacağım. İnşallah duruyordur. Bazen kendi kendine ölüyorlar gerizekalılar. Onlara ayar çekmem lazım. Ama önceliğim şu Rex'i bulmak. Ardından da gelişimimize katkı sağlayacaktır. Toplam bir neredeyse 10k metal kastım. Onları forge'lara dağıtıyorum.
Şöyle çek. Hepsini çek. Tamam. Ne kaldı? Bayağı taş da kastık. Güzel. Bunları da kasaya atacağım. Gel bakalım. Nerede? Şurada. Buraya at. Diğerlerini de direkt buradan çekelim. Bunlar hep lazım olacak bize ileride. Mermi yapmaya falan. Flintleri de çek. Tamamdır. Başka ne kaldı? Obsidyen. O 700 tane de obsidyen oldu. Güzel. Kristal. O bereket versin. Şimdi bunu gerisi çöp zaten. Bunları atarız. Levelini vereyim. Potla. Tamamdır. Arge'yi de potla. Yola çıkıyoruz artık. Yola çıkmadan şu drop'a geldim. Giderken bakalım neler var neler. Kılıç. He. Bu Deino'yu biraz kullanayım dedim de. Oğlum çok güzel bu hayvan ya. Uçuyor, kaçıyor. Hani derler ya uçan kaçan. Aynen öyle bir şey. Şu Diplo'yu gelirken yedim zaten. Her neyse. Trike'a dalacağım. Gel bakalım, gel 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 gel. Kaç vuruyor? 169 vuruyoruz şu an. Ama kanama hasarı verdiği için direkt bunları mahvediyor ya. Baksana eridi bir anda. 55 level. Sen kaç level'sın? 20. Bunlar çok. 20'ler zaten direkt ölüyor da. Ama bunlar dayanamıyor. 95 55. Tamam gelin bakayım. <laughs> Very nice. Şimdi her şeyimiz hazır. Dartımız üzerimizde. Tuzağımız da tamam. Rex'i bulunca geliyorum. Rex ölmüş bu arada. Orada iki tane stego vardı. Rex'i yemişler. Ben de su hayvanına girişeyim dedim. Şuradan bir tane içi alacağım. 15 level, 20 level, 55, 100, aha 135. Şunu alayım ben bir. Ne kalsın 20. Gel gel gel. Abine gel. Gel. Tamamdır. Bunu aldık. Bundan bir tane daha almam lazım. Bu erkek. Dişi alayım bundan da. Bir tane dişi almak lazım. 202 level, 30 canlı. Çok iyi. Hareket hızı önemli bizim için. Diyeceğim de bunda da pek önemli değil galiba. Böyle gidelim bakalım, araştıralım. Başımıza bela gelmeden. Bu arada oksijen verdiğinizde levelinize bayağı suda hızlı gidebiliyorsunuz. Şu an bende gördüğünüz gibi bildiğin uçuyorum yani su altında. Baksana şu hıza. Uy. Ne kalsın 25, 90. Şu arkada var bir tane. Megalodonmuş. 25, 90. Aa renge bak. Bunları alayım mı birini? 90 alayım ya. Rengi çok güzel. Bu arada ben renk körüyüm. Hangi renk olduğunu yorumlara yazarsanız <laughs> hangi renk teyimlediğimi öğrenmiş olurum. Bana göre böyle yeşilimsi, turuncumsu, garip bir renk görünüyor.
Bu ne? Spino. 25 level. Değmez. Sen kaç levelsin? 20. Megalodon 20. Orada da var bir Megalodon 145. Ama canı düşük ya, 16. Demek iyi gibi de işe yaramaz. Sağda solda gezerken şu Megatherium'u buldum. 140 level. Yani statları falan fena görünmüyor. Damage 22, canı 16, stamina 24. Bunu tame'leyeceğim. Yani random tame olarak gidiyorum bu sefer de artık yapacak bir şey yok. Bunu yatırırsak şöyle. Bunu tahta şeyle de yapabilirsiniz. Tahta panoyla. Ama ona damage veriyor tabii. Metalle yapmanız sizin için daha iyi olabilir. Şöyle etrafını da kapatayım. Yani zenginim. Metalle yapabiliyorum. O yüzden metalle yaptım. Normalde tahtayla da yapabilirsiniz yani. Şu ötekini öldüreyim de buff almasınlar birbirinden. Lan nereye geliyorsun? Oha! Nasıl kırdı? Manyağa bak. Gel lan buraya. Öleceksin ki, çaresi yok. Ne yapacaksın? Yani şurada bir mermilik canın kalmış. Bak. Nanay. Tamamdır. Bak dellendi bizim oğlan. Bak bak nasıl koşuyor. Ey aslanım benim. Şimdi bunu tame'lerken sıradaki tame'in ne olduğunu tahmin edin. Bir hayvan daha tame'ledim. Hatta iki mi? Öyle bir şey. Yorumlarda yazabilirsiniz hangi hayvanı tame'lediğimi. Marge var üzerinde. Öteki 20. Tamam, bana damage atmasınlar da önemli değil o. Önceliğimiz şu Megatherium şu an. Oy mamut. Ya Valguero'yu gerçekten çok seviyorum ya. Her yerde yüksek level hayvan var. Vallahi bayıldım bunlara ya. Bayıl bayıl bayıl. Bu arada kanalımız 600 abone oldu. Çok şükür. 1000 abone yolunda ilerliyoruz. Desteğiniz benim için gerçekten çok önemli. Yani videoya yorum atın, beğenin. Bunlar beni gerçekten motive ediyor. Ya sürekli söylüyorum biliyorum ama hani motive önemli ya. Ya biliyorum bazen arka arkaya atıyorum videoları. Bazen uzun bir ara oluyor. Ama elimden geldiğince iyi içerikler çıkartmaya çalışıyorum sizin için. Umarım beğeniyorsunuzdur. Hani sadece izlemekle kalmayın. Yani bir etkileşim için yorum atabilirsiniz. Beğenebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Arkadaşlarınıza önerebilirsiniz. Bunlar gerçekten çok değerli şeyler benim için. Bu da bayılmadı gitti. Allah'ım çıldıracağım. Daha kaç tane vurmam lazım sana?
Sonunda be. Bayağı bir dartımı harcadı. Ankylo'yu tame'lemeyeceğim. Bunun içine biraz koyun eti atacağım. Balım var mı? Aa, balım var. Bir tane bal. Biraz da koyun eti, tamamdır. Bu evcilleşir. Ne yapıyorsun lan? Oha, ıska geçti. Şu kolumu bir ayarlamam lazım. Aha. Koş, bayılacağım ki. Bayılacak mı? Bir tane daha atayım. Vur. <laughs> Yorumda bilenler yazsın, bilemeyenler de yazsın. Vallahi sıradaki tame Megaceros oldu. 20 level ama olsun. Süs için tutarım base'de bunu. İçine biraz meyve atacağım onun. Tamam. Ne şu? Ne varsa doldur. Yesin. Önemli değil artık bunun ne yiyeceği. Sıradaki tame'imiz de bu oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Hayvanları evcilleştirdim. Buraya gelmişken bir çimento harcı farmlayayım dedim. Çimento harçlarını alacağım ama öncesinde kunduzları aşağı atmam lazım. Kunduzlar da aşağı gitti. Tamam, ortalık güvenli. Buradan çimento harcımızı alalım. Bereket versin. Bereket versin. Oha, ağırlaştı hemen. İçine atalım şunları da. Buraya gelene kadar biraz da drop gezdim. Çıkanlar işte. Böyle. Biraz daha toplayayım şunlardan. Odunlar ağırlık yapıyor deli gibi de. Yapacak bir şey yok. Arge taşıyor maşallah. Hamalım benim. Hamal. Aha, drop silindi lan. Nasip değilmiş. Rex'i buralarda görmüştüm bu arada. Şu brontoların olduğu yerde. Ama ölmüş. Sağlık olsun. Çimentoları da toplamaya devam ediyorum aynı şekilde. Ardından base'e döneceğim. Buraya kadar gelmişken eski evime de bakmak istedim. Aga be. Çok küçükmüş lan burası. Şimdiki base biraz büyük. Bize aslında daha büyük bir yer lazım ama üşeniyorum ya. Büyük bir base yapmaya. Sağ salim geldik. Şimdi balıkları buraya atacağım. Sulak bir arazimiz var. Güzel kullanmamız lazım. Sadece serayla yetinmememiz lazım. Sonra çiftleştiririz bunları da. Şu renk ne ya? Sarı mı bu ya? Vallahi arkadaşlar gerçekten hani renk körüyüm ya. Bunu ikinci defa söylüyorum ama rengini yazarsanız mutlu olurum. Şimdi bunlar kalsın. Asıl işlerimize devam edelim. Önceliğimiz biraz kristal farmlamak. Kristali farmlarken drop düştü yanıma. Vallahi oha, longneck verdi. Longneck verdi. Longneck verdi. Güzel güzel güzel. Ya bu kadar seviniyorum çünkü bir sonraki tame'i daha kolay yapabileceğim. Yaşasın. Bu çok iyi oldu.
Bu Longneck BP'den sonra gaza geldim. Bayağı bir drop dolaştım falan ama çok bir şey vermedi. Şu petrol pompasını verdi. Bunu buraya yerleştireceğim. Amerika görmesin. Amerika görmesin hemen. Tamamdır. Daha sonra base'e gidip Deino'ları çiftleştirmeye başlayacağım. Onlar için bir yer yapmam lazım. Gördüğünüz gibi buraya yumurtaları attım. Vahşiden topladığım yumurtalar. Bunları biri de kullanacağım. Çünkü vahşi olduğunda mutasyon alma şansınız daha fazla oluyor. Bu yüzden tavsiye ederim yani vahşi kullanmanızı. Deino BP de buldum bu arada. O da güzel oldu. Yavrular hazır. Şimdi bu yavruların sadece dişi olanlarını kullanacağım. Çoğunluğu dişi çıktı. Bu yüzden bayağı şanslıyım. Şöyle atalım. Büyüsünler. Ardından bunların çiftleşmesi için bir yer yapmam lazım. Onu da şuraya düşündüm. Şöyle yukarı doğru koyarsak olur herhalde. Yavrular büyüdü. Yaptığım platformun üzerine bunları atıyorum şimdi. Ardından erkeği de alt tarafa atacağım. O şekilde çiftleştirmeyi düşünüyorum. Hadi. Heh, tamam. Şuraya da bir tane. Tamamdır. Bu da oldu. Tamam. Şimdi buraya da erkeği atacağım. Erkeği de attık. Çiftleşiyorsunuz mu? Niye çiftleşmiyor bunlar? Ya bu ayar mı? Allah'ım çıldıracağım. Çiftleşme. Şurayı yakın görmüyor birbirine ya. Bu ayarın nasıl yapıldığını bilen varsa lütfen yorumlara yazabilir mi? Çiftleştiremiyorum bunları. Sıfırdan başlayacağız her şeye. Deinolar çiftleşmeyince artık gözümü kararttım. Long neck craftlıyorum bir tane. Elimizdeki dandikmiş. Şu 200'lük işimizi görür şimdi. Üretim yeteneği basamadım çünkü zihin silme tonu yapamadım. Bundan dolayı direkt bastım. Bununla gideceğim. Ayı tuzağımız var. Reklam panomuz var. Long neck zaten yaptık. Dartımız 192 tane. Bu da yeterli olur büyük ihtimal. Şimdi kangurumuzla yola çıkalım. Yeni tame geliyor. Dın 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 dın. Büyük ihtimal bunu videonun başında gördünüz zaten de. Heyecan olsun. Mekana geldik. Şimdi tuzağımızı yapıyorum. Buraya girer herhalde ya. Sizce Giga buraya girer mi? Şöyle daha düzgün koyalım şunu. Giga için hazırlık yaptım o kadar. Bu şu ana kadar söylemedim ama zaten videonun başında da gördünüz. İki tane ayı tuzağı koymam lazım buraya. Birinden birine tutulsun diye. Şimdi buraya Giga'yı çekeceğim. Arkasına bir tane daha reklam panosu koyacağım. İnşallah. Giga Hanım neredesiniz? Gel bakayım buraya. Vur vur vur. Kaç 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 kaç. Lan kaç kaç kaç. Aa, ısırdı gene. Neyse. Şuradan bir geçeyim. Hadi geç şuraya. Geç şuraya.
Erkek ya. Pardon hanımefendi, erkek dedim ama. Böyle reklam panosunu alıyorsunuz. Dönme lan lan lan, öleceğim lan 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 lan. Ay. Fail olduk. Kaç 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 kaç. Oy, hala kanama devam ediyor. İnşallah ölmem. Default damage yiyeceğim burada. Ah, yemedim. <laughs> Zeki ben. Tamamdır. Şimdi Giga aşağıda kalsın. Ya buradan da fail olunmaz ya. Neyse şunu ben bir tuzağa sokayım da geliyorum. Giga'yı tuzağa soktum. Şimdi torpor vereceğim. 90k torpor da ver ver bitmez de. Neyse. Şimdi kaç? 22 damage. Umarım güzel bir şey kalkar yerinden de. Daha sonra gideceğim bir de erkek teminleyeceğim. Sonra bunları da çiftleştireceğim. Bir yavru almam lazım bunlardan. Daha sonra tüm haritayı yiyeceğim. Bunun da videosunu çekeceğim. Onu da izlemek için tabii abone olup bildirimleri açmanız lazım ki o eğlenceli anları kaçırmayın. Bir sonraki bölüm büyük ihtimal Giga'nın azabı olur. Umarım beğenirsiniz. Şimdi şunu bayıltayım. Geliyorum. Son dart. Tamamdır. Ah be. 192 dartım vardı. 54 dartım kaldı. Hatta 55. Şimdi biraz narkoberi toplamam lazım ki uyanmasın hemen manyak. Bir daha bayıltmakla uğraşamam valla. Sonra gideceğim bir de koyun eti bulmam lazım. Onu da base'den alır gelirim. Zaten yakın. Base'e yakın bir yerdeydi bu. Meyve işi tamam. Ha, envanter açılmıyor. Şimdi 500 küsür. Ye yavrum ye. Oh, afiyet olsun. Gigaların torporu da çok hızlı düşüyor. Bundan dolayı bayağı bir narkotik yedirmeniz lazım. Yani miktarını bilmiyorum ama şu an buna 500 küsür tane yediriyorum. Afiyet olsun paşama. Pardon, kraliçeme. Cinsiyetçilik yapmayalım lütfen. Ardından da koyun etini alıp geliyorum. Etleri aldım geldim. 20 tane yeterli olur bunun için. Biraz da narkotik yediriyorum. Ben narkotik de getirdim. Evcilleşene kadar bunlar yeter. Oo, %70. Kaç tane istemiş? Zaten 2 tane istemiş. Oo, her türlü. Her türlü olur. Şurada biraz poz verelim. Bir şöyle. Bir de önünden. Oo, maşallah. Vallahi canavarımız hazırlanıyor. Giga canavarı. <laughs> Vallahi mutlu oldum ya şu hayvanı aldığıma. O longneck var ya bayağı işe yaradı. Evcilleşsin bakalım. Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadar olsun. Gelecek bölümde direkt Giga'nın azabıyla yüzleşeceğiz. Hani biz yüzleşmeyeceğiz tabii. Haritadaki tüm hayvanlar yüzleşecek. Bundan dolayı onlara merhamet etmeyeceğim. Hani bize merhamet, onlara yok. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Gelecek bölümde. Seramı yaptım, tarlamı yaptım. Şimdi şey de yapacağım. Bu endüstriyel cooker'ı da yaptım. Artık zihin silme toniği gibi bir derdimiz olmayacak. Burada tarlamızdan sebzelerimizi toplayacağız. Zihin silme toniğini de yaptıktan sonra daha güzel eşyalarımız olacak. Yani blueprintleri daha güçlü basmış olacağız. Gelecek videoyu bekleyin.